Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba Ebru Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bu güzel konakla ilgili bilgiler alabilir miyiz? O kadar muhteşem ki hakikaten e, birçok bungalov evleri var gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
E, birçok imkanı var, organizasyonları var. Bunlardan kısaca bilgiler alabilir miyiz?
Tabii ki de. E, konağımda beş tane odam var, yarı yataklı. E, bungalovlarım var yirmi beş tane, apartlarım var on beş tane. Ya bu sitede şeyimizde e, düğün organizasyonları, nişan organizasyonları, bu tür şeyleri de açığız yani. Düğün, e, geçen yıl, geçtiğimiz yılda bir düğün yaptık. Bu yılda nasip olursa ayın sonunda düğünümüz olacak.
Hı hı. Hayırlısı olsun.
Yani bu şekilde yani gelip de görmenizi tavsiye ederim.
Evet.
Yani herkesin gelip de görmesini tavsiye ederim.
Evet. Tamam. Çok güzel gerçekten. E, programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.